Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koridor modelden sabit aralıklarla nasıl nokta üretiriz ona bakacağız. Normal şartlarda koridor burada. Bir önceki videoda göstermiştim. Hızlıca hatırlamak için gösteriyorum. Koridoru seçtikten sonra Launchpad'den point from corridor dediğimiz zaman kırık noktalarından, tanımladığımız kırık noktalardan nokta üretecekti. Fakat bu şekilde kodun değiştiği yerlerde ekstra kırık nokta ürettiği için buralarda da nokta olacak. Fakat biz bunu istemiyoruz. Sabit aralıklarla 5 metre, 3 metre, 10 metre artık her neyse. Bu aralıklarla üretmek istediğimiz zaman şunu yapacağız. Yine aynı şekilde seçiyorum koridoru. Seçtikten sonra Feature Line from Corridor diyorum. Yani feature line'ları dışarı çıkaracağım aslında. Seçiyorum feature line'ları. Nokta oluşturmak istediğim feature line'ları seçiyorum. Sağ tuş yaptım. Tamam dediğim anda feature line'lar dışarı çıkmış olacak. Daha sonra feature line'lar dışarı çıktıktan sonra her zamanki yaptığımız gibi Point Creation Tools diyorum. Burada Measure Object dediğimde şimdi hangisini üretmek istiyorum? Öncelikle buradan başlayalım. Başladıktan sonra beni yönlendiriyor. Kilometre sıfırımdan başlasın. Burayı iki hane girmemi isteyecek. 187.74 diyorum. Tamam dedim. Bu feature line sağından solundan mesafesini istiyor. Benim için sıfırı yeterli olacaktır. Ve oluşturmak istediğim aralığı soruyor. Ben 5'er metre arayla diyeceğim. Ve feature line'ın da oluştu. Bakın burada bir tane oluştu. Bir önceki gibi yapmış olsaydım burada da oluşturacaktı ve ben bunu istemiyordum. Aynı şekilde buraya geldim. Yine sıfırdan 187.74 dedim. Offset sıfırımı istiyorum ve 5 metre aralıklarla istiyorum. Şimdi burada 5, burada 3 yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Bu ikisi bana yeterli. Şu ikisini de siz kendiniz yaparsınız. Şimdi tam 5'e bölünmediği için şuraya oluşturmayacaktır. Bunu siz ekstradan buraya tek başına yapabilirsiniz. Daha sonra bunu zaten her zamanki gibi biliyorsunuz, buradan export diyebilirsiniz ve aslında bir önceki dersimizde size anlattığım bir şey vardı. Ben bunlara otomatik şey ürettim. Description ürettim. Bunu ne için yapmıştım? Normalde bunu şurada şu şekilde göstereyim size. Nokta grubunda böyle gösterecek. All point'in içerisinde gösterecek. Select dediğim zaman bunu seçecek. Ekstra bir grup içerisine almadı. Ben şimdi böyle bir durumda şunu yapıyorum. Buraya new dedim. Yeni noktalar diyorum. Ne demiştik? Include ve raw description. Bunların description'ı tab olduğu için yıldız, tab, yıldız dediğim anda hepsini bu grubun içerisine alacaktır. Şu şekilde görebilirsiniz.
Artık bunları bu şekilde cihazınıza aktarıp sahada bu şekilde uygulayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.